Arkadaşlar merhaba. Bugün size Orcamp'ın Ck 505 portatif ocağını tanıtacağım. Bu ürünün 3 rengi mevcuttur. Kahverengi, hardal rengi ve kırmızı rengi olmak üzere. Ürünün üçü de aynıdır. Bu şekilde çantalı olarak gelmektedir. Bir tek renkleri değişiktir. Şöyle yumuşak bir plastik, çok sert olmamak koşuluyla bir plastik çanta da gelmekte. Çok dayanıklı bir çanta değildir. Darbeleri de çok dayanıklı değildir ama hafiftir. Taşıma çantası olarak ve rüzgarlık olarak kullanabilirsiniz. Ürünü açmadan önce dışına bir bakalım. Ürünün saatlik tüketimi 167 gramdır. Ürünün toplam ağırlığı da 1 kilo 850 gramdır. Toplamda 1850 gram ağırlığı mevcuttur yani. Ürünü açalım ve diğer kartuşlarla nasıl çalıştığına da bir bakalım. Ürünün içerisinden bir adet kullanım kılavuzu ve güvenlik uyarıları olan kullanım kılavuzu çıkmaktadır. Bunu da aldığınızda açıp okumanızı tavsiye ederim. Çok basit bir mekanizması vardır zaten. Bunları da hemen size göstereceğim. Üst tablası, ızgara kısmı çıkabilmekte. Böylece kolay bir temizlik imkanı sağlamaktadır. Bunu bulaşık makinesine atmamanızı tavsiye ederim. Kimyasal artıcılara da çok fazla maruz bırakmadan ıslak bir bezle ya da ıslak mendille temizleyebilirsiniz. Yağından pisinden arındırabilirsiniz. Burası gaz haznesi, kartuşları taktığımız kısım. Ön tarafı da bir adet kilit mekanizması ve bir adet gaz vanası, manyetolu çakmağı da içerisinde vardır. Bu şekilde kolay ve basit bir kullanım imkanı sağlar size. Izgaranın çapına bakalım. Izgaranın çapı yaklaşık 11 santimdir. 11 santim çapından küçük herhangi bir cezve vesaire koyduğunuzda çok verimli bir kullanım sağlamaz size. Genişliği 18 santimdir. 18 santimle 11 santim arasındaki tavalarınız tam olarak üstüne oturmakta. Büyüklerini de koyabilirsiniz ama bu kısma gelmemesine dikkat edin. Çünkü burada kartuşlar vardır. Isıyı çok fazla tencereyle vesaireyle oraya yakınlaştırmamaya özen gösterirseniz daha sağlıklı ve güvenli bir kullanım sağlarsınız. Şimdi gelelim kartuşlarla kullanımına. Hangi kartuşlarla uyumlu değil onu görelim. Önce kendi kartuşundan başlayalım. Nasıl çalışıyor görelim. Kartuşu taktık. Kilit mekanizmasını kilitledik. Gazı açtık ve manyetosuyla çalıştırdık. Ocak bu şekilde çalışmakta. Şimdi diğer kartuşları deneyelim.
Aygaz'ın kartuşu yine kırmızı kırmızı ocakla da uyumludur. Gazları nasıl taktığımızı hatırlarsınız. Kartuşların üstünde bulunan boşluk kısmını gaz giriş kısmındaki çentiğin olduğu tarafa hizalıyoruz. Kartuşu yerleştirdikten sonra kilit mekanizmasını kapatıp gaz kısmından manyetos ile birlikte ocağımızı yakıyoruz. Aygaz kartuşu da yine çalışmaktadır. Gelelim Golf kartuşa. Yine çentik olan kısmını buraya yerleştiriyoruz. Kilit mekanizmasını kapatıp gazı çevirerek ocağımızı çakıyoruz. Bu da aynı şekilde fiyat performans ürünüdür. Piyasada da bulabilirsiniz. Bu ocakları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu ocaklarda. Keza Rox'un da aynı şekilde fiyat performans ürünü bir kamp gazıdır. Kilit mekanizmasını kapattık. Ocağı çaktık ve bu da çalışmakta. Herhangi bir sıkıntı yaşanmamakta. Gelelim Nurgaz'ın kartuşuna. Zaten içerik olarak da birbirlerinin aynı oldukları için, form olarak da aynı oldukları için hepsi birbiriyle uyumludur. Bunda da aynı şekilde ocağımız güvenle yanmaktadır. İşimiz bittiğinde gaz bağlantı aralarında gaz kaldığı için mutlaka tekrar vanayı biraz açıp gazın çıkmasını sağlayabilirsiniz. Kaldırmadan önce bunu kontrol etmeniz güvenlik açısından önemlidir. Güzel ve sağlıklı günlerde kullanmanızı dilerim.